Bir önceki haberimizde de verdik. Aynı zamanda SBS maratonu da var. Binlerce ilköğretim öğrencisi cumartesi günü seviye belirleme sınavına girecek. Yarın sınav. Öğrenciler iyi bir lise hayaliyle ter dökerken uzman psikologlar hem öğrencilere hem de ailelerine sınav stresiyle başa çıkabilmeleri için önerilerde bulunuyor haberimizde.
Öğrencilerin mümkün olduğunca bugünden artık kendilerini daha rahatlatıcı önlemler almalarını öneriyoruz. Son anda bazen öğrenciler daha çok eksiğim var, bir an önce bunları kapatmam lazım gibi panik içerisine girebiliyorlar. Bu panik artık bundan sonra işimizi biraz daha zorlaştıracak. Sınav anını da biraz daha zorlayabilir. Bu nedenle şimdiden artık sınav öncesine yavaş yavaş zihinsel olarak hazırlanmak, zihinsel olarak kendimizi biraz daha rahat hale getirmek önemli. Hem aile açısından hem öğrenci açısından önemli. Aile artık bundan sonra ders konularını çok da fazla açmamasında fayda var. Kalan eksikler kalmış olacak. Bu saatten sonra yerine getirilmesi mümkün değil. Ya da geçtiğimiz yılın değerlendirilmesinin şu anda yapılmasının çok da bir anlamı yok. Çünkü artık sınava çok az kalmış ve artık bunlar bizim için gündemimiz olan şeyler değil. Bizim üzerimize düşen bundan sonra ailenin artık biraz daha rahatlamaya çalışması, stresi biraz azaltabilecek aktivitelerde bulunması, özellikle beraberce birlikte bir aktivite geçirmekte fayda olabilir. Yenilen yemeklerle ilgili bazen çok fazla endişeler olabiliyor. Burada önerimiz sadece çok bu konunun üzerine fazla kafa yormadan normal bir rutin yedikleri yemeklere benzer yemekleri yiyebilirler. Uyku düzeni önemli. Akşamleyin belli bir saatte yatmaya özen gösterilmesinde fayda var. Ama illa da uyumak zorundayım düşüncesiyle de öğrenciyi bunaltmamak lazım. Sürekli uyumak zorunda olduğunu düşünen bir öğrencinin de uykusu daha çok kaçacaktır. Bu nedenle o konunun da çok fazla abartılmamasında fayda var. Ailenin ve çocuğun sınavın dışında bir hoşça bir gün geçirmesi, geleceğe yönelik olarak çok sınavla ilgili konuşmak değil de hani çocuğun biraz sınav ortamından uzaklaştırılması faydalı olacaktır. Sınavların dışında sohbetler yapılabilir ya da öğrenci istediği alanda kendisini eğlendirebileceği bir aktivitede bulunabilir. Müzik dinleyebilir, sevdiği bir filmi izlemek isteyebilir ya da arkadaşlarıyla sohbet etmek isteyebilir. Bu anlamda bunların katkısı olacaktır. Ailenin farkında olması gereken en önemli konu bu bir sınav, çocuğun ilk ve son sınavı değil. Önümüzdeki yıllarda daha fazla sınavlarda olacak. Hayatındaki sınavlardan sadece bir tanesi, bu sınavdan istediği düzeyde yüksek bir performans gösteremese bile daha sonraki süreçte bunun telafisi her zaman için mümkün. Ailenin en azından bu konuya biraz daha süreç olarak yaklaşabilmesi önemli. Sınav konusuyla ilgili.